Merhabalar, bu haftaki kitap incelemesi konu başlığımız iki bin on birde kaybettiğimiz, kanser rahatsızlığından ne yazık ki kaybettiğimiz değerli yazarımız Ali Teoman'ın Cafe Esperanza ismindeki anlatı türündeki eserinden bahsedeceğim sizlere. Yani bu altmış sayfalık kısa kitapta bile Ali Teoman'ın ne kadar bir dil işçisi olduğunu, dille nasıl bir derdinin olduğunu, yazmasın, yazma şeklinin nasıl olduğunu, postmodern kullandığı postmodern anlatı tekniklerinin hepsini şu kısacık metinde görebiliyoruz. Hakikaten, e, Ali Teoman e, okumayanlar için e, bir kayıp, mutlaka okunması gereken, adını bilmiyorsanız, daha önce eserlerini görmediyseniz, duymadıysanız mutlaka okunması gereken çok ama çok özel bir yazar Ali Teoman. E, birçok öykü kitabı var, romanları var, beş tane romanı var. Bunların e, bir üçlemesi, yani Konstantiniye üçlemesi adlı bir üçlemesi olmakla birlikte beş tane romanı var kendisinin. Ama aslında bir öykücü Ali Teoman. Öykü türünde gerçekten çok başarılı işler vermiş, çok başarılı işler yapmış bir yazar. Ama bugün sizlere ben onun dediğim gibi anlatı türündeki tek eseri Cafe Esperanza adlı eserinden bahsedeceğim. E, bu eser zaten anlatı diye geçmesinin temel nedeni de şu. Ne bir roman, ne öykü diyebiliriz, ne de deneme. Yani felsefi düşüncelerini de Ali Teoman'ın metninin içerisinde bize aktarmış. Ama bir kurmaca da var. Ama yazar e, metnin içinde de kendisi romanı da yazıyor. Öyle bir durum da var. Yani üst kurmaca da kullanılmış bu anlamda. Yani postmodern bir anlatı tekniği olarak. Yani birçok farklı e, konunun, türün bir araya geldiği enteresan bir metin. O yüzden hiçbir türe sokulamadığı için, e, çünkü kurmaca var, deneme olamıyor. Takdir edersiniz ki geçen hafta denemeyi anlattım sizlere. E, öykü değil, yani öyküden çok daha farklı bir e, olay öyküsü, olay örgüsü var metnin içerisinde. Roman deseniz roman da değil. E, çünkü dediğim gibi e, bazı noktalarda böyle felsefi metne dönüşüyor. Farklı bir e, metin havasına dönüşüyor. E, o yüzden anlatı türü hakikaten bu metni en iyi tanımlayan veya anlatı türü nedir dediğimizde en iyi tanımlayacak metinlerden bir tanesi Ali Teoman'ın e, Cafe Esperanza'sı. Ben bu pazar sizlere anlatı türünden bahsedeceğim. E, çeşitli kitap önerilerini de bulunacağım ama bu kitap gerçekten yani beni e, bir okur olarak oldukça etkiler, etkiledi. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi kendimin de yazıyor olmasından kaynaklı. Yani yazmaya düşünen, e, yazma üstüne düşünen her okuru mutlaka etkileyecek bir metin. Hem yazma üstüne düşünceleri var Ali Teoman'ın, hem çeşitli felsefi konularla ilgili düşünceleri var. Hem de bu kitabı iki bin dokuz yılında yazmış. iki bin dokuz yılında Ali Teoman hastalığını biliyor.
Kendisi de söylüyor metniyle ilgili, yani kendi umutsuzluğumun da, kendi yaşamımı sorgulayışımın da metnidir Cafe Esperanza diye. Hakikaten çok farklı, özel bir metinle karşı karşıyayız. Ben birazcık sizden Ali Teoman'ın maalesef kısa olan yaşamından bahsedeceğim. bin dokuz yüz altmış iki yılında doğuyor Ali Teoman ve maalesef iki bin on bir yılında kaybettik. Yani çok kısa bir ömür. Ee, birçok kitap yazdı neyse ki. Yani birçok kitabı e, yayın, yani yazdı ve Yapı Kredi Yayınları tarafından hepsi yayınlanıyor. Ama e, az satan bir yazar, bilinmeyen bir yazar Ali Teoman. E, belki kendisi de öyle olmasını istemiş olabilir yani. Çünkü Ali Teoman okumak o kadar da kolay değil aslında. Şu kısacık metinde bile görüyorsunuz. Dili çok genişleterek kullanan, dilde birçok farklı kelimeyi hem öz Türkçe, ya bazen çok öz Türkçe kullan-, e, konuşuyor, kullanıyor yani metnin içerisinde. Karakteri çok öz Türkçe ku-, konuşuyor bizlerle. Bazen gayet böyle Osmanlıca eski kelimeleri de görüyorsunuz. Bazen işte araya serpiştirilmiş işte Almanca, Fransızca çeşitli dillerden kelimeleri de görüyorsunuz. Yani Ali Teoman tam bir net söyleyebileceğim kelime, onun için tanımlayabileceğim en güzel tanım onun bir dil işçisi olduğunu, bir anlatım işçisi olduğu yönünde söyleyebilirim. Hakikaten bazı yazarlar e, ne, nasıl anlatacakları konusunda gerçekten çok fazla kafa yoruyorlar. Bu konuda Ali Teoman gerçekten bu anlamda çok başarılı bir yazar olduğunu ben düşünüyorum. Şu kısacık metinde bile ki e, dediğim gibi Konstantini Üçlemesi diye bir e, üçleme romanı var. bin altı yüz sayfa civarında. E, ki işte Uykuda Çocuk Ölümleri onun en önemli eserlerinden bir tanesi. Bunları söyleyebiliriz ama yine kısa yaşamından birazcık ben bazı kesitleri sizlere sunuyor olayım. İşte bin dokuz yüz altmış iki yılında İstanbul'da doğuyor kendisi. Ee, önce İTÜ'de mimarlık okuyor. Daha sonra Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'ne giriyor. Daha sonra da Fransa'ya gidiyor. Sorbonne'da plastik sanatlar üstünde okuyor, okuyor ve en son işte doksanlı yıllara kadar, artık doksanların başına kadar bu eğitim hayatı bitiyor. Ve bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'a geri dönüyor. E, bu arada e, işte çeşitli okullarda, yani üniversitelerde İngilizce okutmanlık falan da yapıyor Ali Teoman ama daha çok yazarlık üstüne, yani İstanbul'a döndükten sonra daha çok yazarlık üstüne düşünen ve yazmaya odaklanan bir kişiye dönüşüyor. E, kendi mesleğini hiçbir zaman yapmıyor yani bu anlamda. Yani mimarlık üstüne eğitim almış olmasına rağmen, işte plastik sanatlar üstüne de eğitim almış olmasına rağmen mesleğini yapmıyor ve onun tek istediği yazmak. Hakikaten de çokça kitap yazıyor. İyi ki de yazmış, e, dediğim gibi harika eserler vermiş e, bizlere. Şimdi Ali Teoman denilince oyun kavramı aklımıza gelmeli. Ali Teoman oyun oynayan birisi. Oyun kavramı nerede vardı? Postmodern edebiyatta vardı. Ali, Ali Teoman yaşamıyla da bu oyunu bizlere oynamış bir kişi. Yıl bin dokuz yüz doksan bir. Haldun Taner Öykü Ödülleri ve Ali Teoman'ın şu kitabı, Gizli Kalmış Bir İstanbul Masalı isimli kitabı kazanır. Peki imza Ali Teoman'ın mıdır? Hayır. Nurten Ay.
O sırada Ali Teoman'ı zaten hiç kimse bilmez. Nurten Ay isimli yazar kazanır ödülü. Bu uzun yıllar bu şekilde geçer. Yani Haldun Taner Öykü Ödülü ta iki bin yedi yılına kadar Nurten Ay ismindedir. Ama iki bin yedi yılında Ali Teoman Yapı Kredi Yayınları'nın Kitaplık Dergisi'ne bunun gerçeğini açıklar. Bunun bir oyun olduğunu, bir edebi oyun olduğunu açıklar. Ve bu şekilde e, bütün herkese oynadığı oyunu lanse etmiş olur. Ve o, o zamandan sonra da artık Ali Teoman ismine, e, bu güzel kitap Ali Teoman üstüne e, geçer. E, kütüphanemde var gördüğünüz biraz önce. E, on kitabı da okuyup burada incelemek istiyorum. Bir sonraki Ali Teoman incelemesi de muhtemelen onun ilk öykü kitabı üzerine olacak ve ödüllü. Yani Haldun Taner ödülü de önemli bir ödüldür. Haldun Taner öykü ödülünü almış bir kitaptır. E, Gizli Kalmış Bir İstanbul Masalı. O yüzden e, çok değerli bir eser. O ayrı bir konu ama buradaki asıl konumuz Ali Teoman'ın oyunculuğu. Metinlerinde de görüyoruz işte bu oyuncu hali. Yani o, o okura oynadığı oyunlarının metinlerin içerisinde de görüyoruz. Bunu Cafe Esperanza da çok güzel anlatıyor. Ben birazdan bahsedeceğim o kısımlardan da sizlere. bin dokuz yüz doksan bir yılında bu ödülü aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında Milliyet Gazetesi'nin yarışmasına katılıyor. Öyküsü ikinci sırada oluyor. Ondan sonra o öyküsü de kitaplaşıyor. doksan üçte de bir öykü kitabıyla devam ediyor hayatına. Daha sonra peşi sıra öyküleri geliyor. Yani dediğim gibi Ali Teoman daha çok öykücü bir yazar. Öykü türü üstüne çok düşünmüş bir yazar. Ki e, geçen sizlere Küçük Öyküyü anlattığımda Ali Teoman'ın Öykü Uçları adlı kitabından, ki onun son öykü kitabıdır. E, vefat etmeden önce birkaç tane dosyayı Yapı Kredi Yayınları'na veriyor Ali Teoman bitmiş halleriyle. E, bunlardan bir tanesi de Konstantini Üçlemesi'nin son kitabıdır. Bunlar tamamen bitmiş haliyle vefat etmeden üç ay önce Yapı Kredi Yayınları'na veriyor. E, maalesef işte ondan sonra da vefat ediyor e, iki bin on bir yılında Ali Teoman. İşte bunlardan bir tanesi Öykü Uçları, o son kitabı. Şunu diyor Ali Teoman orada: ben artık bundan sonra yazabilirsem böyle yazacağım. Yani artık küçük öyküye döneceğim diye. Tam da ona uygun. Yani onun o yoğun anlatımına çok ama çok uygun bir e, tarz küçük öykü. Ama tabii ömür vefat etmemiş, vefa etmemiş maalesef e, ve sadece bir tane kitabı var. Ama o kitabı da e, Türk Edebiyatı'nda küçük öyküler e, açısından en kıymetli, en değerli eserlerden bir tanesidir. Hep küçük öykü deyince Ferit Edgü'yü biliriz ama veya Sevim Burak'ı biliriz birazcık ama Ali Teoman da o tek kitabıyla muazzam bir iş yapmış. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten o videoda da sizlere o kitabı önermiştim. E, bunu biliyorsunuz. Şimdi Ali Teoman dediğim gibi öykülerinden sonra yavaş yavaş roman yazmaya başlıyor.
Ee, önce Uykuda Çocuk Ölümleri geliyor. İşte o iki bin beş yılında yanlış hatırlamıyorsam Uykuda Çocuk Ölümleri. Ee, daha sonra e, işte e, başka iki tane daha bu Konstantiniye üçlemesinin dışında iki tane daha Eşik'te diye bir e, öykü şey, romanı var. Eşik'te adlı bir romanı var. E, bir de e, Zümrüdü Anka bir cindi galiba. E, öyle bir ismi değişik bir romanı daha var ki o Uykuda Çocuk Ölümlerinden bir sonraki gelen romanı. Yani toplamda da böyle beş romanı olan, sekiz tane öykü kitabı olan, işte bir tane anlatısı olan e, çok değerli, kıymetli, çokça yazmış bir yazar Ali Teoman. E, ama e, onu en güzel bu Nurten Ay imzasıyla yaptığı oyun kavramından, yani onun e, törene, yani ödül törenine oynadığı oyun, oradaki kurulu oynadığı oyun, tüm edebiyat camiasına oynadığı oyundan e, bilebiliriz. Peki şimdi Cafe Esperanza ne zaman çıktı? Dediğim gibi Cafe Esperanza iki bin dokuz yılında e, yayınlandı, yazıldı daha doğrusu. İlk önce Fransızca yayınlandı. Daha sonra Türkçe e, yayınlandı bu eser. Neden Fransızca yayınlandı? Çünkü e, Fransa Kültür Bakanlığı Ali Teoman'ı şey, Strasbourg'a davet ediyor öykü yazması için. Yani böyle bir üç aylığına bir davet alıyor Ali Teoman. Ve orada bu eserini yazıyor. Cafe Esperanza yazıyor. Yani hep öykü yazması için deniliyor ama Cafe Esperanza dediğim gibi bir öykü türüne iliştirebileceğimiz bir metin değil. Çok ilginç bir metin. Daha e, başlangıçta Ali Teoman bize bir şeyler veriyor. Daha en başta, yani kitap işte dokuzuncu sayfadan başlar genelde kitaplar, e, biliyorsunuz. E, onuncu sayfada daha hani şimdi okuyacağım bölümde e, bize bir oyun oynar metinde. Nereden başlamalıyım anlatmaya? Cafe Esperanza'daki başı sonu belirsiz Zeno'nun deyimiyle Washington Abstract konuşmalarımızdan mı? Ah evet. Onun bilgiçlerini alıntılamam çok hoşuna giderdi. Kaynak, kaynak göstermem koşuluyla tabii. Rapazinho'ya oynadığımız küçük oyundan mı? Yoksa bu daha sürükleyici bir giriş olur hiç kuşkusuz. Daha ilk satırdan okuyucunun merakını uyandıracak bir gizem, maskeler, Bizans entrikaları. Evet, doğru. Oyun bunların tümü. İç sıkıntısından, iç sıkıntısından icat edilmiş, zararsız, masum, oyalayıcı, hoş vakit geçirtici bir tür oyun oynuyoruz. Kurallara uyarak, gerektiğinde kendi kurallarımızı kendimiz koyarak ama hep titizlikle, dikkatle, özenle. Oynuyoruz ama gerçek, oynuyoruz. Yaşam bir oyundur çünkü. Özenle oynanan bir oyun. O ve ben birer oyuncuyuz. Bir başkası değil. Niçin değil? Bilmiyorum. Herhalde yetenek meselesi. Doğasında yok. Farkına varmadan makasa geliyor. Yeniliyor, yutuluyor, ütülüyor. Varını yoğunu yitirip masadan beş parasız kalkıyor. Üzücü mü? Belki. Ama unutmayalım ki oyunun kuralı bu. Oyun bir tahtaverelli. Kazananlar olabilmesi için yitirenlere de gerek var. Yoksa paylar eşit kalır. Varlık el değiştirmez. Hiçbir değişiklik olmaz. Devinimsizlik, kıpırtısızlık, süre durum. Yaşamın sonu olurdu bu. Kesinlikle sonu. Devinim, değişim, döngü, varoluşun ana ilkeleri. Yaşam çarkının dönmesini sağlayan temel öğeler.
Burada gördüğünüz gibi daha yazar, daha metnin başında aslında bu metni yazdığını bize aktarıyor. Ama daha sonra öğreniyoruz ki bu bize metni aktaran Altuğ diye işte Fransa'da eğitim gören, yüksek lisans eğitim gören bir karakter. Bunu yani bize bir kurmaca olduğunu burada Altuğ karakteriyle anlatıyor. Ama Altuğ karakteri de yanlış hatırlamıyorsam bu altmış sayfalık kitap sadece iki defa geçiyor. Aslında üç karakterimiz var. Altuğ ve onun en çok anlattığı karakter Zeno ki Zeno'nun milliyetini bilmiyoruz. Bu arada Zeno Yunancı, e, yabancı demek. Hatta bu arada kitabın bir yerinde e, xenofobi geçiyor, yabancı düşmanlığı geçiyor ama metin yabancı düşmanlığı üzerine kurgulanmış bir metin değil. Ama bu Fransa'daki üç karakter de aslında e, şehre yabancı karakterler. Yani ülkenin yabancısı karakterler diyelim. Zeno bir Doğu Avrupalı, Slav kökenli olduğunu söylüyor. Ama sinirlenince Almanca konuşan, yani Almancası daha yoğun. Nereden geliyorsa Almanca'nın baskın olduğu bir yerden geliyor Zeno ama milliyetini asla bilmiyoruz. Hatta öyle ki metinlerde isimlerden bazı noktaları çıkarabiliyoruz. Kişiler hani cinsiyetleri bile tam belli mi değil mi tartışılır ama bize isimlerle cinsiyetlerini aslında veriyor. Çünkü Zeno e, Yunanca'da e, sadece erkeklere, genelde erkeklere verilen bir isim. Onu söyleyebilirim yani. Zeno ile başlayan isimler var Yunanca'da, bulabiliyorsunuz. E, Xenos kelimenin tam aslında e, yabancı kelimesi Xenos'tan geliyor. Ama burada Zeno diye isimlendirilmiş. Dediğim gibi kişinin e, milliyetini bilmiyorum. Bizi orada gizemli bırakıyor. Zeno şöyle bir karakter. E, metnin en önemli karakteri. Çünkü dediğim gibi Altuğ karakteri biraz böyle geri planda. Aslında anlatıcı o. Kitapta bir ben anlatıcı var. Ben anlatıcı e, Altuğ üzerinden bütün her şeyi dinliyoruz. Ve o yazıyor metni. Bize öyle anlatıyor gördüğünüz gibi. Ve onun üstünden bir aktarım var ama o çoğunlukla Zeno'yu anlatıyor. Arada Rapazinho'yu anlatıyor. Bazen de kendini anlatıyor. Kendini çok minimal düzeyde anlatıyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi Zeno e, yine Fransa'da eğitim gören bir kişi. Yani hocalar değişiyor, onu doktora yapıyor Zeno. E, hocalar değişiyor, o kalıyor yani. Onun e, bir değişimi yok. Bir şaheser yaratmaya çalışıyor. Yazan bir kişi yazar. E, bir roman üzerine çalışıyor, bir şaheser yaratmaya çalışıyor. Ama o romanı sürekli değiştiriyor. Hiçbir zaman şaheseri yaratamıyor. Fakat e, düşüncelerine çok güvenen, zekasına çok güvenen biraz küstah bir kişilik. Yani vardır ya böyle her şeyi biliyorum diyen ama sonuç bir sonuç yaratamayan kişiler. Zeno böyle bir karakter. E, Zeno da başarısız, yani kitaptaki üç karakter de aslında başarısız olarak tanımlanan üç karakter. Zeno da bunlardan en önemlisi diyebiliriz. Rapazinho ise adından da anlayabileceğimiz gibi aslında bir Brezilyalı.
Rapaz Portekizce küçük oğlan, oğlan, işte erkek anlamlarına geliyor. Yani burada Rapazinho ismiyle bize aslında işte erkek olduğunu ve işte bir işte böyle bir ismi olduğunu gösteriyor. Yani isimden bize bazı şeyleri veriyor. O isimler keyiften konulmuş isimler değil, bir şeyleri niteleyen isimler. Özellikle e, koymuş e, Ali Teoman ki e, bu arada e, yani e, Altuğ ismine bile Zeno'nun söyledikleri bazı şeyler var. O isim bile belirli manada konulmuş. Öylesine konmamış isimler, bunu e, metnin içinde görüyoruz Ali Teoman'ın. Bu arada aklıma gelmişken e, Ali Teoman da Ali Teoman değil aslında, Ali Tataroğlu. E, fakat yazarlık ismi olarak Ali Teoman olarak kullanmış yazar. Onu da bu arada belirtmiş olayım. Cafe Esperanza'daki isimler konusunu açmışken. E, böyle üç karakterimiz var. Yani Rapazinho'ya gelelim. Rapazinho Brezilyalı. Aynen Zeno gibi küçük yaşta Fransa'da yaşamaya başlamış. Fransızca biliyor ama Fransızca çok iyi konuşan bir kişi değil. Hiçbir hayatta hiçbir şey umursamıyor. Ressam ama böyle sokak ressamı. Çok iyi resim yapan da biri olmadığını arkadaşların kendi arasındaki konuşmalarından anlıyoruz. Kendince sırları var. O sırları açık etmiyor Ali Teoman metninde. Bunu da hani metni romanlaştırmamak için bunu yaptığını düşünüyorum. Yani bazı e, özellikle bize veriyor ama orada bırakıyor. Özellikle detaylandırmıyor. E, bunu birazcık tabii postmodern anlatılarda olan bir şeydir. E, her şeyi okuyucuya, yani büyük bir çoğunluğu okuyucuya bırakmak. Ali Teoman da biraz böyle bir oyun e, metnin içerisinde Rapazinho karakteri üzerinden gerçekleştiriyor. Tabii farklı olaylar oluyor sonrasında, hani e, bu üçü arasında tabii onları anlatmayayım. Ben ana karakterlerin e, temel özelliklerini vermiş olayım sizlere. Kalanı zaten e, farklı metni okuduğunuzda ne olduğunu çok iyi anlayacaksınız. E, fakat üçü de işte Cafe Esperanza'da bir araya gelirler, otururlar, konuşurlar. Genelde e, Zeno kendini anlatır çoğunlukla. Diğerleri daha çok biraz dinleyicidir. E, üçü birbirinden çok farklı karakterler. E, fakat üçü de dediğim gibi hayatta başarısız karakterler. Altuğ'un başarısızlığı ne? Yüksek lisans okumaya gelmiş ama onun derdi yüksek lisans yapmak da değil. Aslında yazmak ama bir üşengeçliği var. Yani yazsa bile onları kimseyle paylaşmak istemeyecek. Yayınlatmayacak. Yani yayınlanır mı yayınlanmaz mı onu bile çok böyle bilmeyen bir karakter. Yani bir umutsuzluk var. E, Ali Teoman ne demişti? Ben hastalık dönemimde yazdım. Yani bildiğim zamanda yazdım. O umutsuzluğunu zaten hayata karşı olan umutsuzluğunu da Altuğ karakteri üzerinden e, bize çok güzel yansıtıyor. Dediğim gibi metninde bir üst kurmaca var. Yani bu üst kurmaca bölümüne geleceğim. E, oradan da bir okuma yapacağım sizlere. Yani e, metinde çok e, güzel e, bir üst kurmaca kısmı e, mevcut. Sonlara doğru bu bizi gösteriyor. Ama daha başından demin okuduğum parçadan bile aslında öyküyü, yani metni diyelim, anlatıyı kendisi yazdığını, yazarın orada olduğunu bize gösteriyor.
Yani işte o girişle şöyle bir giriş yapsaydım bak ne kadar da güzel bir giriş yaptım, sizi meraklandırdım deyişi, Rapazinho ile ilgili söyleyişi tamamen aslında bir üst kurmaca tekniğinin bize geldiğini gösteriyor. Ama normalde eğer üst kurmaca olmayacaksa metin, yazar karakteri bize, karakterin yazar olduğuna dair bizi çok inandırır. O karakteri çok daha öne çıkarır. Burada anlatıcı Altuğ ama anlatıcı Altuğ çok öne çıkmıyor. Arada sadece fikirleriyle öne çıkan, fikirlerini e, bizi aktararak öne çıkan bir e, karakter. Ve sonra zaten işte o Zeno ile olan kitap tartışmalarından sonraki anlıyoruz ki e, metinde gerçek manada bu kısacık altmış sayfalık metinde bir üst kurmacı da aslında Ali Teoman yerleştirmiş. Yani o da bence çok güzel. Yani kitapta gerçekten anla, e, alıntılanabilecek çok ama çok yer var. Ama ben sizlere benim çok dikkatimi yeren, e, daha çok dikkatimi çeken yerlerden okuyacağım. Hakikaten e, çok güzel bir metin, çok güzel bir anlatım söz konusu. Yağmur yağıyor dışarıda ve ben bu öyküye Zeno'nun sözlerini alıntılayarak başlamaya karar vermiş olmama karşın yine burada, başka bir zamanda, başka bir kentte, başka bir kafede oturmuş. Onunla o yaz Cafe Esperanza'da konuştuklarımızı yazıyorum. Üstelik Zeno'nun tersine nasıl bir öykü yazmakta olduğumu da bilmiyorum henüz. Rapazinho'yu düşünüyorum. Bir aşk, aşk öyküsü belki bu. Bayat sıradan, can sıkıcı bir aşk öyküsü. Ama sıradan olmayan bir aşk öyküsü var mı ki? Ya da bir gerilim, gerilim öyküsü belki. Öyle ya, aşk öyküleri cinayet öyküleridir aslında. Çünkü her aşk aynı zamanda bir cinayettir. Ya da felsefi bir öykü. Ah, Zeno'nun kesinlikle çok hoşuna giderdi bu. Tabi ondan yaptığım alıntıları belirtmem koşuluyla. Ya da niçin olmasın, hepsi birden. Her şey var bu öykünün içinde. Her şey, bütün bir yaşam, yoğrulmuş, sıkıştırılmış, yoğunlaştırılmış, hacmi indirgenmiş, ufacık bir hap haline getirilmiş, yutulmaya hazır bir yaşam. Yaşamlar, benim, onun ve ötekinin yaşamları. Yaşamlarımız, herkesin yaşamı. Tek bir öyküde, tek bir tüm tümcede, tek bir sözde ifade edilen ve böylelikle de kül bir gibi rüzgara savrulan, gelmiş geçmiş tüm yaşamlar. Çorak toprağa düşen bir tohum, bir çekirdek, en küçük bölünemez parça, atom, tümeli temsil eden tikel, seyirlik numune. Görüyorsunuz yani e, bir sürü kelime, sıralanmış kelime, bazen işte tikel, tümel gibi felsefi terimler. Bazen işte çok daha öz Türkçe'de kullanıyor, bazen böyle seyirlik numune gibi daha böyle eski bir kullanım tarzı da var. Yani çok e, farklı bir yazar ki burada yine metni kendi yazdığını bize daha on altıncı sayfadan e, gösteriyor. Bir işte kafede, Cafe Esperanza'nın dışında başka bir ülkede, başka bir yerde, bir kafede Zeno'dan ve Rapazinho'dan olan, e, o karakterlerden olan e, işte oradaki yaşadıklarının aktaracağını bize izah ediyor. Ama dedim ya sizlere, normalde e, ya normal bir metinde işte bu postmodern anlatı olmayan normal bir roman kurgusunda da çoğu zaman yazarlar işte bir yazar karakter yaratıp ona metnin bize aktarmasını sağlamışlardır. Ama burada başka bir şey var. Burada e, dediğim gibi karakter, Altuğ karakteri gerçekten çok geri planda kalıyor. Sadece bazı düşüncelerde e, Zeno ile olan konuşmalarda diyelim ki o onu aktarıyor bize aslında. Orada bir konuşmadan çok bir aktarım var bizlere. Zeno ile olan konuşmalarında bize bir e, aktarım, e, daha doğrusu orada bir düşüncelerini daha çok bize verme e, söz konusu. Ama gerçekten dedim ya, e, hani okuduğum bölümlerde de dinlediğiniz kadarıyla en azından ne kadar sağlam bir metin olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. E, hakikaten e, çok ama çok özel bir metinle karşı karşıyayız. Hani ben Ali Teoman'ın çok iyi bir yazar olduğunu zaten biliyordum. Yani işte o Öykü Uçları kitabı bile benim için çok muazzam bir eser yani. Bir küçük öykü kitabı olarak ama yani şu kadar kısa bir kitap içerisinde birçok anlatım tekniğini kullanmış olması, muazzam bir söz genişliği, yani muazzam bir anlatım genişliği. Yani nasıl aktarabilirim ki sizlere? Harika bir anlatım genişliği. Gerçekten o yüzden e, mutlaka Ali Teoman'ın bugüne kadar ismini duymadıysanız, adını bilmiyorsanız, hiçbir daha kitaplarını hiç okumadıysanız ne yapın edin okuyun yani. Ali Teoman gerçekten okunacak bir yazar. Şimdi e, Zeno dokuz anlatıcılı bir kitap yazdığını, e, işte çoklu bakış açısının olduğu bir kitap yazdığını anlatıyor. E, Ali Teoman da Altuğ karakteriyle buna bir cevap gönderisi yapıyor metnin içerisinde. Burada da romanı aslında bize kendi yazdığını, bu romanın içerisinde de yazar olduğunu bize çok daha net bir şekilde gösteriyor. Benim yazdığım romanda dokuz değil yalnızca üç karakter var. Yansıtıcı odak da çoğul değil. Yazarın canı nasıl çekerse bir bakış açısından bir diğerine adını vermiyor. Her şey karakterlerden birinin bilincinden süzülerek veriliyor. Her üç karakterin de derinine inilmeye, inilmeye çalışılıyor böylece. Yorum okuyucuya bırakılarak her birinin ruh hali didikleniyor ve gözler önüne seriliyor. Ne mi oluyor böylece? Basit. Yaşam anlatılmış oluyor tabi. Bu karakterler aracılığıyla okuyucu kendi yaşam hakkında kimi sorular soruyor. Gördüğünüz gibi burada metinde aslında yazarın okurlara bir oyun oynadığını ve yazarın bu tekniği kullanarak e, okur da çeşitli sorgulamalara girmesini sağlamak istediğini net bir şekilde gösteriyor. O yüzden Ali Teoman'ın Cafe Esperanza kitabını hiç duymadıysanız, bilmediyseniz, Ali Teoman'ın daha ismini bilmiyorsanız mutlaka okuyun. Ali Teoman'ı da öğrenmiş olun. E, ben bugün sizlere e, bu hafta sonu biliyorsunuz anlatı türünü anlatacağım. Bir sonraki video anlatı türü hakkında olacak. Videonun içerisinde de söyledim. Ama özellikle Ali Teoman gibi değerli bir yazarı tanıtmak istedim. O yüzden bu kitabı sizlere anlattım. Yoksa anlatı türünde çok fazlasıyla kitaplar var. Pessoa'nın Huzursuzluğun kitabı mesela anlatı türü olarak geçer. E, veya işte e, Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabı bir anlatı türü olarak geçen bir kitaptır. Tezer Özlü'nün hayatında Yaşamın Ucuna Yolculuk'tan bahsetmiştim. Bugün sizlere çok rahatlıkla ondan da bahsedebilirdim ama e, bir başka değerli yazarımızın Türk Edebiyatı'na tıpkı Tezer Özlü gibi çok farklı ve özel bir yazarımızın daha e, öğrenmeniz, görmeniz, duymanız için e, bugün Ali Teoman'ı e, seçtim sizler için. E, bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bir, bir sonraki video anlatı türünün detaylıca sizlere anlatacağım. Kitap önerilerinde bulunacağım. Her zaman olduğu gibi e, böyle orada da keyifli bir video olacağını düşünüyorum. E, bundan sonra ise e, mensur şiir, Türkçe mensur şiir diye çevrilmiş zamanında düz yazı şiir olarak, yani eskiden mensur şiir olarak bilinmiş ama sonra düz yazı şiir olarak dönen, dönüşen diyelim türden bahsedeceğim. Yani o tür, türe ait bir kitaptan bahsedeceğim. E, Charles Baudelaire'in, Fransız yazar Baudelaire'in e, Paris Sıkıntısı, e, bir sonraki kitap inceleme konu başlığımız o olacak. E, Charles, Charles Baudelaire'in kita-, e, Paris Sıkıntısı'ndan bahsedeceğim sizlere. Onu anlatacağım. E, bir sonraki konumuzda dediğim gibi düz yazı şiir, daha farklı bir türden e, bahsetmiş olacağım. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.